Güneş lekeleri, çiller ve yaşlılık lekeleri zamanla belirgin hale geliyor ve cildin daha düzensiz görünmesine yol açıyor. Leke çoğu kişinin ortak problemlerinden birisi. Peki bu lekelerden kurtulmanın bir yolu var mı? Kliniğimizde lekeye yönelik hangi tedavileri uyguluyoruz? Doktor Reşat Aktaş bizler için anlatıyor.
Evet, teşekkür ederim. Babyface Ultra Glow bu tür lekelerin görünümünü hafifletmekte gerçekten etkili bir cihaz. Cilt altındaki pigmentleri hedef alarak daha parlak ve eşit bir cilt tonu elde etmemize yardımcı oluyor. Ayrıca Babyface Ultra Glow FDA onaylı olması bu tedavinin güvenilirliğini ve etkinliğini gösteriyor. Seanslarla birlikte lekelerin görünümü azalıyor, cilt daha taze ve sağlıklı bir hale geliyor. Güneş lekesi, yaşlılık lekesi gibi lekelerde özel başlığımızla birlikte kullandığımız patentli serumlarımız var. Bunlar içinde traneksamik asit ve askorbik asit gibi asitler cildimizin daha etkin bir şekilde tazelenmesini ve yenilenmesini sağlıyor.
Peki hocam uygulamalar, seanslardan bahsettiniz. Uygulama sonrasında sosyal hayata dönüşümüz nasıl oluyor? Çok fazla etkiliyor mu bizi?
Sosyal hayata dönüş oldukça kısa sürede gerçekleşiyor. Ortalama bir gün, iki gün içerisinde günlük hayatınıza tekrar devam edebilirsiniz.
Hocam değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim. Sizler de duyduğunuz üzere artık birçok kişinin böyle kabusu hale gelen lekelerden kolay, hızlı ve son teknolojik sistemlerle kurtulmak mümkün.